Ayın o günü geldi.
Havva'nın saçını boyuyoruz. Çok basit işler yaptırıyorsun ya bana.
Boyamız bu. Reklam değil. Kendim aldım.
Ücreti mukabilinde. Bunun içine mix bir şey <laughs> koyuyor muyduk?
Talimata uymazsan bilmezsin.
Laps diye sürüyorum o zaman.
Neyi laps diye süreceksin?
Şunu. Ne?
Alper'le bu 15. saç boyayışımız hala şunu süreceğini düşünüyor kafama.
Şunu mu koyuyorduk? Aa, şu doğru, tamam.
Bu arada ben bulduğum en yırtık tişörtü giydim. Ve Alper şu yırtıklıkta bir tişörtü <laughs> hala neden barındırıyor bilmiyorum.
Hı.
Açarken bu bazen pırtlayabiliyor. Pırtlamaması için dua edeceksin. Allah'ım inşallah pırtlamaz. Bak duam kabul olmadı. Alper'in yavaşlık.
Doğal. Tamam sorun yok.
O kadar yavaş hareket ediyor ki.
Şimdi bunu tamam.
Neye baktın ve neye tamam dedin?
Nerede ne yapmalıyım onu yaptım. Şimdi ben de.
Ben kendim boyasam 10 dakika sürmüyor boyamam. Ama bu aktiviteyi çok seviyorum. Çünkü bu beni aynı zamanda sinir krizi hissi hissettiriyor. Mutlu oluyorum, geriliyorum. Bütün hisleri yaşıyorum bir saat içinde. Aşkım, 1 milyon dolar verecekler.
Hı. Hı.
Suratıma okkalı bir yumruk atacaksın.
Atarım yani.
Bari ikiye pazarlık yapsaydın.
Pazarlık olacak mıydı? <laughs> Ha, of, benim geldi.
Okkalı böyle bayıltmalı bir yumruktan bahsediyorum.
<laughs>
Ben de benim ortak hayalimiz birbirimizle linkte karşılaşmak. 1 milyon dolara yumruk atıyorsun demek ki.
100 bin dolar. Ya beyzbol sopasıyla ama şey böyle metal. Dişler mişler dağılmalı.
Kim ne yapacağım?
Böyle okkalı bir tane böyle vuracaksın yüzüme.
Hayır ya, saçmalama.
100 bin dolara.
Ağzın yüzün dağılır be.
Of.
100 bin dolara toparlayamayız onu yani. 1 milyon dolar bana başkası yumruk atacak.
Kim ama?
Birini tutacaklar bana yumruk atacak.
Erkek birisi mi?
Evet.
Hayır, hayır bu arada, hayır. Hayır bu arada, hayır. Hı.
1 milyon dolar benden sana hiç yemek yapmayacağım. Hep dışarıdan yiyeceğiz.
Ya kendini istiyorsan eyvallah. Hani ben artık yapmak istemiyorum için.
Hayır, o kararı sen vereceksin.
Yok ya.
Değil mi? Yumruk attırıyordun bana.
Yok ya.
Yemekte mi yani sıkıntı oldu?
Bak şimdi
1 milyon dolar tüm hafızan silinecek.
seni hep tanımıyorum.
Sen hiç kimseyi tanımıyorsun.
Yok.
Yani mesela okulda edindiğim bilgiler falan kalacak.
İkisini de.
Konuştuğum dil falan kalacak.
Olabilir yani. Seni tanımamak evet güzel ama baştan da böyle bir sıfırdan tanışmak farklı bir heyecan.
Sıfırdan tanışmak.
Ponytail yapacağım.
200 bin dolar bir daha hiç futbol izlemeyeceksin.
Hı hı. Kim ya 200 bin dolar.
Bir gün 200 bin dolarım. Eğer bir gün Alper Taflan maç izlemezse.
Bilin ki 200 bin dolar hesabımda. Arkadaşlar 30 dakika buradayız.
30 dakikaya görüşürüz. Bye. Ertesi günden selam. Nasıl olmuş saçım?
Ben boyadım diye değil.
Nasıl olmuş? Bir sonraki saç boyamasında görüşürüz. Bye.